Değerli izleyenlerimiz, bugün size bitmemiş işler, ödenmemiş hesaplar kavramından bahsetmek istiyorum. Bazen bazı şeyleri düşünmeyerek, görmezden gelerek onlardan kurtulabileceğimizi zannederek büyük bir hata yaparız. Zira arşive kaldırılmamış, üzerine düşünülüp de karar verilmemiş, belirsizlik içerisinde kalmış konular, biz onları ne kadar çok unutmaya çalışsak da zihnimizde sık sık yer bulup bizi rahatsız etmeye devam ederler. Özellikle ilişkilerde. Bir ilişkiyi tam bitirmeden bir diğerine başlarsanız, o bitirmediğiniz ilişkinin, yani hesabını ödemediğiniz o ilişkilerin kalıntıları sizi her fırsatta rahatsız edecek. O yüzden bir şeyi bitirmek denen şey, merhabalar, güle güleler ve hoşça kallar bu hayatın en önemli zorunlulukları. Sizlerden ricam, bir merhaba derken ne kadar ince eleyip sık dokuyorsanız, bir işi bitirmeye karar verdiğinizde hesabı tam olarak ödeyip zihninizde onu netleştirmeniz. Aksi takdirde görmezden gelip unutarak çözeceğinizi zannettiğiniz her şey her fırsatta zihninizi meşgul etmeye devam edecektir. İşte yarım kalmış işlerin bize oynadığı en büyük oyun budur. Hiç beklenmedik yerde aklımıza gelir ve zihnimizi karıştırırlar.